Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lâ tekûlenne li şeyin inni fâilun zâlike gaden illâ en yeşâallah ilâ ahiril âyât. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruldu Ashab-ı Kehf'in kıssası. Ashab-ı Kehf'in kıssası Efendimiz aleyhissalatu vesselama soruldu. Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem yarın söylerim buyurdu. Yarın onların kıssasını anlatırım buyurdu. Fakat 15 gün vahiy gelmedi. Mevla ona bildirecek, o da onlara bildirecek tabii. Efendimiz kendisi onu nereden bilsin? 15 gün vahiy gecikmiş. Neden? İnşallah demediğinden. Gaden ucibukum buyurmuş Resulullah Efendimiz. Yarın cevap veririm size. İnşallah dememiş. Bunun üzerine 15 gün vahiy gecikmiş. Ve bu okunan ayetlerin ilki inmiş. Estağfirullah. Ve la tekulenne. Asla, sakın deme. Li şeyin bir şey için. İnni failun zâlike gaden. Onu ben yarın yapacağım. Yarın yani sonra, yani şu an değil de sonra, yarın derken gelecekte yapacağım, söyleyeceğim, vereceğim deme illa en yeşaallah. Ancak Allahu Teala dilediği vakitte, yani inşallah de. Yarın veririm inşallah. Yarın söylerim inşallah. Yarın gelirim inşallah. Evet. Şimdiki yani şu haldeki bir işle ilgili inşallah denmez. Mesela ne yapıyorsun sorsan, sohbet ediyorum inşallah denmez.
Sohbet edeceğim inşallah denir de ediyorum inşallah denmez. Şimdiki iş veya dün neredeydin? Dün inşallah işte evdeydim, camideydim denmez. Gelecek için söylenir. Ve bu bizim şiarımız olmalıdır. İnşallah demek Allah Teala dilerse demektir. Maşallahu kân ve mâ lem yeşe lem yekun. Allah Teala ne dilerse o olur, neyi dilemezse olmaz. Onun için inşallah bizim şiarımız yani prensibimiz olmalıdır. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize Ashab-ı Kehf'in kıssasını anlatır mısın dediler. Yarın anlatırım dedi. Hani o arada vahiy gelecek ve Mevla bildirecek, o da bildirecek. Fakat 15 gün gelmedi. Neden? Bir inşallah terk edildiğinden. Bu işler bize böyle işte şey geliyor ama ehven, yani ehven ne demek? Basit, önemsiz. Halbuki ne kadar mühim bir şey. Resulullah Efendimiz yarın haber veririm dedi, adeta vaat etti. Bak vaadini yerine getiremedi. Vaadini yerine getirmekten aciz bırakıldı. Niye? İnşallah demediğinden. Tabii o da bize bir öğretmek içindir tabii. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle yaşatılıyor, yaptırılıyor ona. Bize öğretiliyor. Şimdi o inşallah demeyince böyle oldu. Biz demezsek ne olur acaba? Nasıl olur acaba? Bir düşünmek lazım bunları. Şimdi anlatırlar. Nasrettin Hoca demiş ki, yarın hava açıksa da kızıma gideceğim, bozuksa da. Hanımı demiş ki, Hoca efendi, inşallah de. O da demiş ki, ya ne inşallah diyeceğim, hava ya açıktır ya bozuktur. Yani lamıcımı yok, gideceğim kesin. Güya tabii. Hani öyle. Hoca evden çıktı kızına gidecek diye. O zamanlar haramiler vardı böyle. Milletin malını gasp ederler. Öyle harami işte. Adamlar hocayı görünce düş önümüze dediler.
Bize yol göster. Hoca dur eve söyleyeyim, haber vereyim. Ona müsaade etmediler. 2 ay hocadan haber yok. Ula bu hoca ne oldu? Ararsın, sorarsın. Nereye arayacaksın? Nereye bulacaksın? Neyse 2 ay sonra hocayı bıraktılar. Hoca geldi eve, kapıyı çalıyor. İçeride hanım soruyor. Kim o? Benim inşallah. Şimdi ne demek istedi? Demek ki deneceği yerde demezsen denmeyecek yerde dedirtirler adama. Ha? Benim inşallah denmez ki, inşallah benim. Şimdi o inşallah'ın yeri değil. Dün inşallah gittik denmez. Yemek yiyorsun, ne yapıyorsun? İnşallah yiyoruz denmez. Sonrası için denilir. Mutlaka demek lazım. Unuttuk diyelim. İnşallah demeyi unuttuk. Ayette buyuruyor ki vedkur rabbeke, Rabbini an. Yani inşallah Mevla'yı zikretmektir. İzâ nesite, unuttuğun vakitte hatırlayınca inşallah de gene. Yerini bulsun, boşluk kalmasın. Ve kul ve de ey Resulüm, asa yani yakın oldu diyelim. En yehdiyeni Rabbi, Rabbimin beni ulaştırması li ekrabe min hâzâ, şundan daha yakınına, reşeden rüşt bakımından. Yani Allah-u Teala beni ve leallallâhe yurşiduni ila ma huvel aslahu fi emri dünyaya ve ahireti. İnşallah Allah-u Teala beni dünyam ve ahiretim hakkında en güzeline beni ulaştırır de ey Resulüm. Ve lebitu, ve onlar yani ashab-ı kehif beklediler, kaldılar, uyudular. Fi kehfihim, mağaralarında telâte mi'etin 300 sinine, 300 sene. Vezdadu, ve artırdılar tisan 9, yani 309 sene mağaralarında kaldılar. Yani bu ne demektir? Mesela belki 1810'larda diyelim mağaraya girdiler. 10, yani yuvarlak hesap diyelim. Şimdi 2016, Yani 1805'lerde diyelim. 1805 senesinde mağaraya girdiler. 1800 bitti. 100 sene. 1900, hatta yok 1800 değil, öyle mi? Yani şu andan geriye doğru,
1832 300 sene.
yani geriye doğru işte bir 300 sene sayın, 309 sene sayın. 309 sene, belki de 1705'lerde, ha?
1795.
1795 mi?
Öyle.
E işte.
90.
800, 900, 2000, 309 sene mağarada kaldılar. Bir insan 3 gün duramaz aç yani. Nasıl onlar durdular? İşte bazı Kur'an'dan haberi olmayan sözüm yabana hocalar var. Hepsini demiyorum, bazısı diyorum. Yani bal kavanozunu dışarıdan yalayan adam gibi. Hiç içinden haberi yok, tatmamış. Kerameti inkar eder. Adamlar 309 sene mağarada kaldı diyor Allahu Teala. 309 sene mağara bu, mağara. Burada ne yediler, ne içtiler? Uyudular. Peki insan uyuyunca da 309 sene duramaz ki. 309 sene uyumadan bir insan, yemeden bir insan yaşayamaz ki uyusun. Öyle değil mi? Ama uyudular. Bazıları diyor ki işte Kur'an, İslam akla mantığa uygundur. Bu gavurların gözüne girmek için söylenen bir laftır. Buranın akla mantığa uyar tarafı var mı? 309 sene bir insan bir mağarada uyuyarak yaşayacak. Ne uyanık yaşayabilir, ne uyuyarak yaşayabilir. Öyle değil mi? Akıl mantık var yani. Akla mantığa uymaz bu. Ama Kur'an-ı Kerim akla mantığa zaten uymaz ki. Çünkü akıl mantık Kur'an'ın dediklerinin yanında toz bile olmaz. Toz. Niye uysun ki? Akıl mantık, Kur'an-ı Kerim'in öyle ayeti var ki akıl ve mantık onu almaz. Ne yapmalı? Ona teslim olacaksın. İnandım ona diyeceksin. Kabul ettim diyeceksin. Kabul ettim diyeceksin. İmanda bu iman teslimiyet demektir.
309 sene orada kaldılar. Bu efendim uyuyarak geçirdiler. Ya uyuyarak da 309 sene yaşamaz ki bir insan. Uyanık yaşamaz. Uyuyarak yaşar mı? Uyuyarak da yaşayamaz. Nasıl yaşadılar? O nasılları masılları sana sorayım. Bana sor da Mevla'ya sorulmaz. Ya Rabbi nasıl yaşattın onları? Sorulur mu ya? Sorulmaz. Kul Habibim de ki Allahu Teala e'lemu en iyi bilir bima lebisu, orada kaldıklarını. İşte 309 buyuruyor işte. Başka kimse bilemez bunu. Tahmin de edemezsin ki. Yani o 30 sene deseler onu bile aklın mantığın almaz. Allah Teala biliyor işte ve bildiriyor. Buyuruyor ki 309 sene orada kaldılar. Lehu onundur gaybus semavati vel arlı, göklerin ve yerin gaybi. Göklerde ve yerde gizli olan. Ebsir bihi, o ne acayip görendir. Ve esmi'a, ne acayip duyandır. Hiç görmediği, duymadığı yoktur. Mâ lehum, insanlar için, başka da varlıklar için yoktur. Min dunihi, Allahu Teala'dan başka min veliyyin, veli yok. Var mıdır? Yoktur. Veli yani işimizi gören demek. Yoktur ki. Allah-u Teala'dan başka yok. Ve la yüşriku fi hukmihi ahada. Allah-u Teala hükmüne de kimseyi ortak kılmaz. Yani Allah'tan başka bir veli yok. Allah'la beraber de yok. Ya ki ne var? Tek Allah var Celle Celaluhu. İnsanların Allah-u Teala'dan başka velisi yok. Veli ne demek? Yani bir manası dost ama sade o değil. Allah kafirlerin dostu değildir mesela. Kafirlerin velisidir. Nasıl? Yani onlar kafirler yani Mevla'nın emru idaresi altındadır yani. Yani Allah'a inanmamışlar. Allah-u Teala'nın dostu değiller. Ama Allah-u Teala'nın dediğini yapmak mecburiyetindedirler. İşte görülüyor işte kafirler. Yani Mevla onları zamanı geldiğinde ne etti de kafir ona direnebildi ki? He? Var mı? Yani kafir direndi Allah-u Teala'nın yapacağına ve onu engelledi, aştı onu. Adamlar diyor ki işte kanseri yendi, ölüme meydan okudu diyorlar. Bu kadar cahillik, bu kadar gavurluk olmaz ya. Ölüme meydan okumuş. Adamın eceli gelmediği için ölmemiş. Yoksa kimse ölüme meydan okuyamıyor. Ölmedi, niye ölmedi? Eceli gelmemiş. Onun eceli gelmeye dursun, öyle bir ölür ki.
Vetlu ve oku Habibim, kulum. Ma uhiye ileyke, sana vahyedileni, min kitabı rabbik, Rabbinin kitabını oku. İşte hep onun üzerine durduk senelerdir. Hep ölene kadar da duracağız. Vahyedileni oku. Bana benim kitabımı okumadan gelme ey kulum. Allah'a gideceksiniz. Yüzlerce kitap okumuşsunuz, onunkini okumamışsınız. Böyle bir şey var mı böyle? La mübeddile li kelimati. Onun sözlerini değiştirecek yoktur. Ve len tecide min dunihi. Allah Teala'dan başka da bulamazsın. Mültehada, barınak, sığınak yok Allah Teala'dan başka. Yani Allah Teala'ya inanan da ona gidiyor, inanmayan da. Acayip iş. Ya ben Allah Teala'yı tanımıyorum diyen Allah Teala'yı inkar edebilir. Ama ona gitmeyebilir mi acaba? Ha, gitmemesi mümkün değil. Ama birisi Mevla'nın dostu olarak Mevla'ya gidiyor. Öbürü de Mevla'ya gidiyor ama Mevla'nın düşmanı olarak Mevla'ya gidiyor. Aralarında ne kadar fark var? Tekabbelallah, barakallah ila şerefin nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi ve şeyhina kâfe ve ila ruhi ruhina efendi babamız khassa ve ila ruhi şeyhina ve imam tarikatına ve hadina ilallah hac Mahmud khassa. Lillahi teala'l Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.